Mevcutta maalesef vatandaşlarımızın taksi bulması oldukça zor.
Amaç trafik sıkışıklığını azaltmak, yolcu ve hizmet kalitesini artırmak.
Önce bizim bir memnuniyet oluşturmamız lazım ki tercih edilebilelim.
Yani çok büyük bir sıkıntı burada ulaşım, taksi.
Yani tamam uçtan uca İ B B'nin aslında izlediği yegane ilk sistem olacak.
Bu benim ekmek teknem. Bundan ben e, evime, çoluk çocuğuma para getireceğim düşüncesiyle yapılacaksa ben bu konuyla alakalı iyi şeyler düşünüyorum.
Ortak akılla düşünüldüğünde hep birlikte şehircilik yönetiminde epey yol alabiliriz. Bu da onun iyi bir göstergesi. Uygulama bazlı taksicilik yöntemi, bu yeni model Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği ani bir karar değil. Uzun süredir tartışılan, tüm tarafların birlikte kafa yordukları, üniversitelerin, akademisyenlerin çalıştaylarda tartıştıkları bir konu. Amaç trafik sıkışıklığını azaltmak, yolcu ve hizmet kalitesini artırmak. Dolayısıyla bu yeni vizyonla İstanbul'da uygulama bazlı taksicilik yöntemine geçiyoruz.
iki bin on dokuz yılından sonra aslında yaptığımız ilk işlerden biri İstanbul'un ulaşımına el atmaktı. Lastik tekerlekli toplu ulaşım çalıştayı yaptık iki bin on dokuz yılında öncelikle, sonra bir ulaşım çalıştayı, geçtiğimiz yılda bir taksi çalıştayı yaptık. Ve bu çalıştayların raporları neticesinde böyle bir ihtiyacın olduğunu tespit ettik.
En son İstanbul'da bin dokuz yüz doksan iki yılında ihale yapılmıştı ve o zamandaki İstanbul'daki sayı on altı bindi taksi plaka sayısı. iki bin tane yapılarak on sekiz bine çıktı. O zaman İstanbul'un nüfusu altı milyon, yedi milyon civarındaydı. Bugün İstanbul'da yirmi milyon insan yaşıyor ve bu on sekiz bin taksinin İstanbul'a yetme imkanı yok.
Yaklaşık on beş kere U K O M'ye sunduk taksi arzını. Fakat hiçbir gerekçe sunulmadan her seferinde reddedildi yeni taksi arzı. Belediyenin kendi iştiraki eliyle çalıştırabileceği taksiler olsun dedik, kabul görmedi. Sadece dijital taksiler olsun dedik, kabul görmedi. Çok ciddi basın açıklamaları yaptık, iletişim çalışmaları yaptık, haberlere konu oldu. Bunların tamamına rağmen reddedilmişti ama artık geldiğimiz noktada herhangi bir gerekçe kalmadığından ve çok iyi anlattığımızdan kabul gördü. Şimdi aslında biz bir sınavdayız. iki bin beş yüz taksinin uygulama tabanlı olarak nasıl çalıştığını tüm halkımıza göstereceğiz.
U K O M'de daha önce reddedilen, defalarca reddedilen, sonra da oy birliğiyle kabul edilen karar aslında vatandaşların mağduriyetinin tescilidir. Bu vatandaşların mağduriyetinin tescili yanında işte vatandaş şikayetleri, taksi bulamama şikayetleri veya başka başka şikayetler, üniversitelerin verdiği raporlar, akademisyenlerin yazdığı raporlar etkili olmuştur. Bu aslında şunu gösteriyor: ortak akılla düşünüldüğünde hep birlikte şehircilik yönetiminde epey yol alabiliriz. Bu da onun iyi bir göstergesi.
Şehrimizde uygulama üzerinden yolculukların en fazla yüzde on dördüne cevap verebiliyoruz. Peak saatlerde gün içinde de bu oran en fazla yüzde kırk kırk beş seviyelerine çıkabiliyor. Biz de buradan yola çıkarak e, uygulama tabanlı taksileri e, arz etmek istedik.
Bu taksi İ B B'nin değil. Bu taksi yatırımcıların taksisi. İ B B'nin diğer taksiler kadar İ B B'nin taksisi aslında. Diğer taksilerde bir gri alan var. Aplikasyondan gelen yolcuyu kabul etmediği zaman bir bahane oluşturma alanı var. Örneğin yoldan yolcu almıştım, başka bir yolcuyu bekliyordum vesaire gibi. Veya yolculuğun içerisinde bir gri alan oluşturabiliyor. Oradan gitmedim, burası kötüydü, burası kötü gibi. Burada yolculuk talebini sizin telefonunuzda sizin başlattığınız andan başlamak üzere, taksimetrede yazan tutara kadar, yolculuğu ne zaman aldığı ve nerede bıraktığına kadar hiçbir gri alan yok. Yani tamam uçtan uca İ B B'nin aslında izlediği yegane ilk sistem olacak.
Ben iki bin beş yüz taksi uygulamasının taksicinin yararına olduğu kanaati içindeyim. Bu işi hakkaniyete kim yapıyorsa, bu işi bir rant haline getirmek, getirmeyeceklerse bu benim ekmek teknem. Bundan ben e, evime, çoluk çocuğuma para getireceğim düşüncesiyle yapılacaksa ben bu konuyla alakalı iyi şeyler düşünüyorum.
Özellikle bu dijital taşımacılık benim aslında en çok etkilendiğim kısmı da bu oldu. Neden? Aracımızı alacağımız yolcuyu biliyoruz. Araç bineceği şoförü biliyor. Aracı tanıyor. Yani bu benim için aslında en çok cezbeden yönü buydu. Bu bir hizmet, İstanbulluya hizmet. Ve bu hizmette de önemli şey nedir? Vatandaş memnuniyeti, halk memnuniyeti. İnsanlar bundan memnun olacak ki teşvik edelim. Yoksa başka unsurlar giriyor bu işin içerisine. Bizlerin de kabul etmediği korsan taşımacılık dediğimiz diğer taşımacılık unsurları giriyor. O yüzden önce bizim bir memnuniyet oluşturmamız lazım ki tercih edilebilelim.
Maalesef insanlar kendi çalıştıramadıkları taksilerini ya da çalıştırmak istemedikleri taksilerini gayri yasal bir şekilde e, belli zaman dilimi içinde oluşturulmuş yapılara kiralıyorlar. E, Bu yapılara kiralanan taksi plakaları üçüncü şahıslara kiralanıyor. E, Buradaki sistemle üçüncü şahıslar şoför istihdam ederek taksilerini çalıştırmaya çalışıyorlar. Tabii çünkü şoför hem kendi geçimini sağlamak için para kazanmak zorunda, hem üçüncü kişinin gelirini sağlamak zorunda, hem gayri yasal yapıya hizmet edecek geliri kazanmak zorunda, hem de plaka sahibinin gelirini sağlamak zorunda kalıyor.
Bunların hepsi bir e, başlı başına arabaya çıkmadan bir sıfır önde yani herkes, ama taksici burada her zaman sıfır durumunda kalıyor. Vatandaş gidecek bir galeriden, yani otosenter'da bir galeriden, X bir galeriden, isim vermeye gerek yok şu an. Bir plaka kiralamak istiyor. Şu aracın değeri atıyorum bir milyon lira, bir milyon yüz bin lira bandında. Galeri şöyle de bir şey sunuyor. Diyor ki bu aracın para bir milyon yüzünü vereceksin. Yılda bir sefer bana da bir hava parası vereceksin. Bu şartları kabul ediyorsan bunu sen gerçekten alıyorsun. Ve her sene şartında, her sene dolduğunda bir hava parası ve bir kira. Ortalama doksan bin lira her sene başında galeriye bunu veriyorsun.
Yani şöyle düşünün, İstanbul'un en büyük sorunu nedir? Trafik. Özellikle bu uygulama bazının daha da aktif hale gelip hem vatandaşın daha rahat ulaşması hem de çok fazla trafikte yoğunluk olmaması açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Mevcutta maalesef vatandaşlarımızın taksi bulması oldukça zor. Bir kere sayıyı arttırarak bir avantaj sağlayacağız vatandaş açısından. Uygulama kullanan vatandaşlarımız açısından da gene uygulama üzerinden yolculuk talepleri olduğunda daha hızlı cevap verilmesini sağlayacağız. Şoför açısından da hem bu oluşan yolculuk talebini karşıladığı için bir gelir artışı söz konusu olacak. Yolda boş kilometre yapmayacak.
Dünyada yapılmış araştırmalar var. Bu araştırmalara referans verirsek iki tane rakamdan söz etmek istiyorum. Bir tanesi şu: bir taksi kullanımı sekiz özel aracı trafikten men ediyor. Bu hem karbon emisyonu, yani çevre kirliliği, hem ekonomik verimlilik hem de trafik sıkışıklığı konusunda şehre büyük fayda sağlıyor. İkincisi, yapılan araştırmalar taksicilerin İstanbul'da zamanlarının yüzde kırkının yolcu aramayla geçtiği konusunda bize veriler veriyor. Şimdi uygulama bazlı taksiyle birlikte hem yolcuların hızlı taksi bulabilmesini sağlayacağız, kolaylaştıracağız. Hem de taksicilerin o yüzde kırk diye bahsettiğimiz yolcu arama sürelerini en aza indireceğiz.
Yani süper bir şey olur. Çok güzel e, olur. Yani İstanbul çünkü bir dünya kenti, bir metropol. Yani çok büyük bir sıkıntı burada ulaşım, taksi.
Geçen hafta benim torunum hastalandı. Ben taksi çağırdım, taksi gelmiyor, bulamıyoruz. Yok yani, sebebini de bilmiyoruz.
Bu sistemde yolculuk bulma telaşından biraz daha esnafımızı arındırmış oluyoruz. Çünkü kentin neresinde durursa dursun tam merkezi alanda en yoğunlaşan hem trafik hem de yaya popülasyonun en yoğunlaştığı noktalarda durma zorunluluğu ortadan kalkıyor. Kendilerini güvenli bir park alanına çektikten sonra yolculuklar zaten kendilerine otomatik olarak düşeceği için hem trafiğe olumsuz yük getirmesinden hem de kendilerinin o yolculuk telaşına girmelerinden korumuş oluyoruz.
Yaz aylarında yoğun bölgelerde taksi bulma olanağımız çok zayıf. Ee, bazen almıyorlar, yani e, geçiyorlar. Bana göre taksi sayısı da metropole e, az, yetersiz yani.
Mevcut sistemdeki taksilerden en çok ne yönden şikayet geliyordu? İşte yolda durmadı, almadı, değişime gidiyoruz vesaire, bu tarz şikayetlerdi. Ama şu an uygulama bazlı sistemde vatandaş taksiyi çağırdığı zaman hangi aracın geleceğini ya da gelmeyeceğini de biliyor. Buradan çok güzel bir takip sistemi oluşturmuş. Yani ben şu sizin şu kodlu ya da plakalı aracınızı çağırdım, bu dönüş yapmadı ya da gelmedi gibi. En azından bu şikayetin asgariye ineceğini düşünüyorum.
Biz Büyükşehir Belediyesi olarak yirmi dokuz yıllık süreyi belirlerken aslında mevzuat açısından elimizdeki imkanların en üst sınırından değerlendirdik ve Verebileceğimiz aslında en uzun süreyle İstanbul halkına bu taksileri arz ettik. Ulusal mevzuat gereği aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi bunu otuz yılın üzerinde bir süreyle zaten veremiyor. Süresiz vermek veya daha yukarı bir sürede vermemiz şu an mümkün değildi. Burada önemli olan bu süre içinde bu taksilerin feasible şekilde, verimli bir şekilde çalışıp çalışmayacağının analiziydi. Biz bunu yaparken çok detaylı analizler yaptık, paydaş analizleri yaptık ve çok ciddi pazar araştırmaları yaptık. Burada bırakın otuz yılı çok çok daha kısa sürelerde, bunun dörtte biri gibi bir sürede bu taksiye yapılan yatırımın geri dönüşlerinin mümkün olduğunu gördük. Bunu hem kendi araştırmamız hem de bağımsız üçüncü parti yaptığımız araştırmalarda da gördük. Sisteme kayıt olmak isteyen sürücü adayları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e-ruhsat sistemi üzerinden sisteme kayıtlarını açtırıyorlar. Bunun hemen ardından biz onların adli sicillerine, sürücü belgelerinin durumuna, eğitim durumlarını hemen kontrol ediyoruz. Bu kontrolleri açtıktan sonra kişiler psikoteknik muayeneden geçiyorlar ve psikiyatrik muayenelerden geçiyorlar. Göz ve diğer bulaşıcı hastalıklar yönünden protokol kapsamındaki Sağlık Bakanlığı'na bağlı hastanelerden bir rapor alıyorlar, getiriyorlar. Bunun hemen ardından kişilere AMATEM'le yaptığımız protokol çerçevesinde bir uyuşturucu testi yapıyoruz. Tüm bu testleri aşan sürücülerimizi aslında beş gün süren kırk saatlik içinde mesleki eğitimleri de kapsayan bir eğitim programını alıyoruz. Araç sahibi adaylarımız araçlarını aldıktan sonra biz kendilerine bir tasarım kılavuzu veriyoruz. Bununla birlikte gidip istedikleri bu dizaynı ve tasarımı yapacak olan merkezlerde bu tasarımı, uygun tasarımı yaptırıp bizim tahakkuk birimlerine getiriyorlar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin TAHKUK adı verdiğimiz bir kontrol sistemi var. Her yıl buna tabi olacaklar. Temizlik, hizmet kalitesi, aracın mevcut hizmeti görüp göremeyeceğinin tespiti gibi birçok noktada kontrole tabi olacak. Bu hem taksici esnafını rahatlatacak hem de yolcuların daha konforlu ve güvenli yolculuk yapmasını sağlayacak.
Şimdi araçların hepsinde klima olması, kamera olması, takip cihazlarının olması, kayıt altında olması. Özellikle ben geçmiş yıllarda bu işi yaptığım dönemlerde araçlarda çalışan esnafların ya da şoförlerin çok da can güvenliği yoktu. Ama şu anki bu sistem çok güzel.
Lisans sahibi her firmanın kendi puanlama sistemi var her şoför için. Kendi sürücülere ilişkin puanlama sisteminin yanı sıra bizim kendileriyle yaptığımız hizmet protokolü çerçevesinde kendilerine gelen şikayetleri aslında bizim çözüm merkezi, yüz elli üç çözüm merkezi üzerine de aktarmak durumundalar. Yani hem firma kendi denetimini yaparken biz Büyükşehir Belediyesi olarak o şoförün tüm davranışlarını ve aslında sistem içindeki tüm şoförlerin davranışlarını kontrol ediyor, siciline işliyor ve bunlara göre de kendilerine puanlıyor olacağız. Bunun yanında taksici esnafımızın komisyonların fahiş olarak yükseleceği, belki bir monopol oluşacağına ilişkin endişeleri de var. Bu endişeler haklı ve yerinde endişeler. Buna ilişkin aldığımız önlemler var. Rekabetin sağlıklı olarak işlemesini çok önemsiyoruz ve aralarında bir monopol oluşmaması için devamlı incelemede ve takipte kalıyoruz. Eğer bunun aksine bir durum oluşmasını sezersek veya bunun dışında bir uygulama olduğuna ilişkin bir bilgi, belgeye kavuşursak biz hemen UKOME kararıyla bu duruma müdahale edip komisyonlara bir üst sınır belirleme yetkisine de sahibiz.
Bu konuda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin, İ B B'nin her zaman yanında olduğumu belirtmek isterim. Ve benim gibi bu mesleğe hakkını veren, bu meslekle alakalı canı gönülden ben bunları ekmek yiyorum diyen bütün meslektaşı, meslektaşı olan arkadaşlarımın da bu düşüncenin arkasında duracağına, durdurduğuna ve duracağına inanıyorum.
Biz e, ana ulaşım modlarına ve diğer ulaşım modlarına entegre bir sistem de oluşturmak istiyoruz. Dijitalleşme bunun için de çok önemliydi. Ulaşım vizyonunu tüm alanlarda olduğu gibi taksiye de yansıtmak ana amacımız. Şöyle bir eleştiri alıyoruz. O kadar metro yatırımı yapıyorsunuz, taksiye ne gerek var diye. Aslında dünyaya baktığınızda metroların uzunluğu, sayısı arttıkça taksi kullanımı da artıyor. Çünkü insanlar metroya erişme konusunda taksiyi ciddi bir şekilde tercih ediyorlar. on tane metro inşaatıyla dünyada rekor kırdık şehir olarak. Şimdi bunların da tamamlanmasıyla beraber taksi ihtiyacı daha da artacak. Dolayısıyla burada entegre bir sistem kurmak istiyoruz.
Uygulama bazlı taksi taşımacılığı aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul taksi sektörüne ilişkin atmayı düşündüğü son adım değil. Biz burada uygulama bazlı taksilerle birlikte aslında kurumsal taksi taşımacılığına geçişin ilk adımını atmış oluyoruz. Kurumsal taksi taşımacılığına geçtiğimizde de şoför özlük haklarına ilişkin veya işte araçların bakım, onarım ve diğer sistemlere ilişkin çok daha verimli, çok daha düzgün bir hizmet sistemi İstanbul halkına sağlayacağız. Bu manada evet, bu söylediğiniz taksici özlük hakları ve sigorta ve diğer e, korunumlara ilişkin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin atmak istediği adımlar var ve bunları da U K M gündemine yakın zamanda getireceğiz.